Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynayacağız. Benim günüm 124, param 1671, oyun ilerlemem 82, sandviç fiyatları 24 lira, bugünün çalışma saati 6, restoranın yükseltmeleri 36-31. Ben aslında bayağı ilerledim, oyunu bırakmıştım, istesem bitirdim de sırf sizler için geri döndüm. Bakın, oyunu bitirebilirim. Bir 3 partta falan bitiririm. Bari çok beğenilirse canlı yayınlarını açarım. Bakın, bu otomatik kesiyor, dolduruyor. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Şimdi bu normal döner istiyor. Tamam, koy. Bir tane daha normal döner. Ha, bu da normal döner. Ha, bu da bazıları içinde hani şu olmasın, şu olmasın falan diyor da onun için. Bak, bu adam seçecek. Ya dedin. Bunda da mayonez olmayacak. Ha, bunu ver, bunu ver. Bunu da buna ver. Bu bunun. Ha, bu bunun. Ya yanlış verdik de neyse. Paraları da otomatik topluyor. Ya bir de ben bu video için bayağı geç kaldım ya. Kimse izlemez artık. Çünkü döner efsanesini artık kimse umursamıyor. Ya bak, bu parayı vermiyor. Yakalayamıyorum. Yani yakalıyorum da hani ara sıra yakalayamadığım da oluyor. Ya bu vermiyoruz diye kızıyor. Bir tane pizza oyunu vardı. Oradaki adam boş pizza hamuruna bile razıydı. Ha, buna da bayağı verdik. Ya böyle hızlı hızlı yapacağım ya. Ya içinde patates olmasın diyor. Olsun, ben her şeyden koyacağım. Döner, turşu, mayonez. Bu buna, bu buna. 2 gün oynayacağız. 124'teyiz. 125'i, 126'yı oynarız. Günü bitiririz lan. Bu kola istiyor. Dur dur dur, gitme. Ya gitme ya. Ya böyle yavaş yavaş çalışmayacağım böyle. Hızlı hızlı çalışacağım. İzleyin şimdi. Daha hızlı çalışırım da. Oynaması falan sıkıcı ya. Ya keşke şu şeyi almasaydım. Mutlu olmuyorlar ve parayı az veriyorlar. İçinde bu olmasın, şu olmasın diyor. Ama aldım işte. Lan bu kızıyor. Son anda verdik.
Süre biraz ilerlemiş. Eskiden hemen gün bitiyordu, artık çok yavaş geçiyor. LeBron James'e de verdik. Meyve suyu bitti. Tazele. Hemen hızlı hızlı. Biraz da şu Basbusa'dan alsam sinirlenen müşterilere veririm. Arkadaşlar yorumlara yazın. Siz Döner Efsanesi'nde ne kadar ilerlediniz? Oyunu sevdiniz mi? Lan patates de verelim. Ha, bu kızartma istiyor. Bunu şu dürümünü de vereceğim. Bu kel çocuk burnu akmış sümüklü. Ay üzülme sen de al. Ha bir de şeyi de yazın. Yorumlara hangisini koyayım diyorum. Açayım. Hani hangisine. Hani orada dükkan var yani. Eşyaları yeniliyoruz. Buna ver. Şuna patatesini ver. Şuna ver. Şuna kolasını. Meyve suyunu. Şu adam da şimdi üzülecek. Belli bir zamandan sonra sinirleniyor da. Ama ilk üzülüyor. Ya ha, ne eksik diyorum. Ben hızlı hızlı abi doldur doldur. Ben daha oyunu indirmeden önce bunun videolarını görüyordum. Ben bu adamı patronumuz biz işçiyiz sanıyordum. Buranın patronu bizmişiz. Bu işçiymiş. Ya beklemeyin hadi üzülmeyin. Al. Ha, verdik şuna. Burada es çerez mayonez var. Buna ver. Şunu koy. Ha, parayı ver. Parayı ver. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Al al al. Al al. Şu adamın da kolasını vereceğim birazdan. Gün bitiyor, az kaldı. Yenile yenile. Ben koyalım. Şuna şunu verek.
Bunu, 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 bunu. Hemen hızlı hızlı. Bu adama da kolasını verdik. Son 10 saniye. Ver, al patatesini. Parayı topla. Hadi hadi şunu da şuna vererek. Yetişim yok, yetişmedi ya. Gün biri bitti. Ne kadar kazanç elde ettik? 1733. 32 de müşteri gelmiş. Bakalım. Bak ben şey diyordum. Burada ne alalım? Yorumlara yazın. Bu ne? Yok. Bu olabilir. Duvarı yıkalım. Ya da bu da olabilir. Yani bence bunu alak ya. Tamam. Bir gün daha oynayalım. Belki alabiliriz. Bu son gün olsun. 7 dakika sürdü. Diğeri de 7 dakika sürerse 14 dakika falan video olur. Biraz kısa oldu ama olsun. Hadi bekliyorum. Ha, tamam. Ekle. Şu patatesi bekliyorum hadi. Bunu da koydum. Patateslerini koy. Ya üzülme dur. Al verdik. Bayağı üzüldüler. Sad edit. Verdik. Bak parasını ver. Para ver. Dede malzemeler bitince biraz ver. Bu da bundan istiyor. Bunun adı neydi? Kippe ha, kippe. Şundan ver, şunu ver. Buna bunu. Patates. Doldur dede, doldur ya. Oo, bayağı para attılar. Abi bozukluğu atmayın. Ya kağıt para atın ya da kredi kartıyla ödeyin.
Dede doldur doldur. Al al. Dede doldur. Acaba bu dedeye ne kadar maaş veriyoruz? Dede sen git emekli ol. Aa bu da üzülüyor. Dur şunu da verek. Ya dede doldur, meyve suyu doldur. Ya bu adam gelmemiş miydi ilk başta? Hem sen fakir misin? Üstün niye böyle? Ayı mısın? Nereden geldin? Ama döner almaya da parası var yani. Ah verdik. Şunu yine. Bak gelsin paralar. Daha 4000 liramız var. O şeyi alabilir miyiz? Bence bugün alamayız. Yarın da oynarım. Okuldan gelince. Ha, ya son anda gördüm, kaçıyordu. Şunu da doldurduk. Şunu. Daha 2 dakika kalmış, iyi. Döneri kes makine. Abi siyah kolanın içinde böcek var, içme. Böcek yok arkadaşlar, şaka yaptım. Sarı kola iç, o daha iyi. Ürünlerimiz boykot ürünü değiller. Taze değil. Dede uyuma. Al. Meyve suyu al. Ha bu portakal suyumuş, meyve suyu değil. Al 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 al. Şunu şunu şunu. Ya dede doldur. O her şey uçuyor dede. Boş dürüm ve resim geldi ama vermeyeceğim. Kibbe ver bunlar, şundan ver. Şunu ver. Şuna portakal suyu. Kolayı buna vereyim. İlk bu üzüldü. Mahmut. Ha, siz alsanız al. Müslüman. Al siyah kolasını unuttuk. Senin de patatesini unuttuk. Parayı ver, parayı ver. Enayi değiliz oğlum. Al. Dede meyve suyu ver. Sen de alsana.
Al. Ya veremiyorum ha. 59 saniye kalmış. Şunları ver. Şunu ver. Bunu ver, buna ver. Bunu buna. Şuna bir kipi. Ya dede meyve suyu da olur, sen de al. Al. Ya büyükler de meyve suyu içiyor. Onlar aslında kola içmesi lazım. Çocuklara zararlı kola. Satmıyorum lan. Kocaman adamlar meyve suyu içiyor. Bu bile içiyor. Turist galiba. Karpuz, karpuz, karpuz. Bu ne istiyor ha? Şunu da ver. 5330 lira topladık. He, 1926. Bugünkü müşteriler 37. Dünkü 32 idi. Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.